Aslında yeni kabinenin şifreleri şey, ya oraya girmeyeceğim ben ama e, dünkü atamalar, mesela MİT Başkanı İbrahim Kalın'ın açıklanması, işte e, yine Musa Avsever'in Genelkurmay Başkanı olarak atanması, İstanbul Valisi'nin Davut Gül olarak belirlenmesi e, ve Dışişleri Bakanlığı'na MİT Başkanı Hakan Fidan'ın getirilmesi. Ben biraz muhalefete yakın yayın organlarını Emre Bey izledim birkaç gündür.
Evet.
Şöyle yorumlar yapılıyor. Yok işte Erdoğan'ın sır kutusu Dışişleri Bakanlığı'na getirildi. Ee, işte sırdaşı e, İbrahim Kalın MİT Başkanlığı'na getirildi. Nedir bu arkadaş, yani sırlar ülkesinde mi yaşıyoruz diye yorumlara denk geldim. Buradan size bir e, sözü vereyim yani. <laughs> Muhalefet sırlar ülkesinde mi yaşıyoruz diye bu atamalara e, ya da bu yeni gelen isimlere yönelik bu tür yorumlar yaptılar. Elbette sizin de takip ettiğiniz, e, gözünüzden kaçmayan yorumlar mutlaka vardır. Buradan sözü size vereyim. Buyurun.
Ee, yani tabii şimdi Milli İstihbarat e, Teşkilatı'nın e, başkanından e, şu ana kadarki yaptığı, e, çizdiği profili itibariyle zaten herhalde ketum olmamasını bekleyemezsiniz. E, sır tutamayacak birisini e, olmamasını bekleyemezsiniz. Bir kere bu onun e, göreviyle e, doğrudan çelişkili bir durum. Ama muhalefetin ne yazık ki bu tarz e, ironik yorumları çok sık oluyor. E, yani tabii ki de sizin e, Milli İstihbarat Teşkilatı'nın başında e, çalıştığınız e, kişinin e, hemen hemen tüm devlet adamlarından daha fazla devlet ciddiyetine ve sorumluluğuna yakışır bir şekilde dünyanın tüm ülkelerinde olduğu gibi en iyi e, sır saklayan, bu noktada en ketum e, ve en sorumlu davranması ve beklenen kişiyle çalışırsınız. Ama Milli İstihbarat Teşkilatı'nın şöyle bir özelliği vardır. Özellikle Sayın Hakan Fidan döneminde Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde kanunlaşan bir durum söz konusuydu ve Milli İstihbarat artık dışarıda da operasyon yapma yetkisine sahip oldu ve özellikle uluslararası çok önemli görüşmelerde Sayın Hakan Fidan hep heyetteydi. Zaten biz bunu işte Birleşmiş Milletler, NATO, Rusya, Amerika her toplantıda biz de kameralara yansıdığı şekliyle gördük. Ve orada ciddi bir birikim elde etmiş. E daha önce de TİKA'da da zaten yine uluslararası ilişkiler anlamında bir e, kurumsal kapasiteyi yönetmiş bir e, kişi söz konusu. E, haliyle dış işlerine gelmesi, e, yine İbra- Sayın İbrahim Kalın'ın e, yine e, özellikle uluslararası ilişkilerde çok aktif rol oynayıp Cumhurbaşkanımızın e, çok ciddi noktada siyasi danışmanlığı yapmış bir kişinin e, elbette e, Milli İstihbarat'a gelmesi hem liyakat açısından hem de e, toplumda bulduğu karşılık açısından çok önemli. E, Bu hükümet sisteminin de aslında hemen hemen tüm hükümet sisteminde de e, devlet başkanıyla yürütmesi arasındaki yegane e, en önemli ilişki güven ilişkisidir. Yani bu güven ilişkisini işte sır, kapalı kutu gibi isimlendirerek buradan bir karanlık e, durum çıkartmak e, çok beyhude bir çaba. E, şu anda da dikkat ederseniz hem sosyal medyada hem konvansiyonel medyada hem vatandaşta e, bu isimlere dönük çok olumlu bir intiba var.
Hı hı.
İşin ehlinin e, göreve geldiğine dair e, yakıştırmalar e, çok yapılıyor. Hatta ben e, muhalefete oy veren e, cenahta bile e, böyle bir e, elektriği gördüğümü söyleyebilirim.